Emre bak. Olur, olur.
Hadi Emre abi, hadi Emre abi, haydi.
Bırakma, bırakma. Devam et, devam et. Olur, olur. Çok iyi. Emre, kontrol yap. Aferin oğlum. Devam et, devam et.
2023 baştan başladı. 2023 tekrardan şimdi Portekiz'de yapılacak bir dünya şampiyonası var. İnşallah herkes oraya gidebilmek için, bayrağı temsil edebilmek için onun için mücadele veriyor. Bu 2023'ün ilk ayağıydı. Urfa'da yapıldı. 3 tane maç yaptık. Çok şükür 3 maç 3 knockout yaptık. Tabii dışarıdan her şey kolay görünebilir ama bunun bir süreci vardı. Ya 2 ay, 2,5 ay çok iyi hazırlandık. Çok iyi diyet yaptık. 8-9 kilo düştük. Onun peşine maçlara gittik. 3 tane maç yaptık. Hepsi kıran kırana geçti. Ama çok şükür yine iyi olan kazandı. Türkiye şampiyonu oldum. 2023'ün Türkiye şampiyonasında şampiyon olarak ilk ayağı tam puanla bitirdik. Şimdi bunun iki tane daha ayağı var. Bir tanesi İstanbul'da TÜYAP'ta yapılacak. Orada da bütün dünyadan bir sürü insan gelecek. İşte atıyorum dünyanın her yerinden, İspanya'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan vesaire. Bu ikinci ay olacak. O da Dünya Kupası olacak İstanbul'da TÜYAP'ta. İnşallah orada da şampiyon olursak zaten üçüncü maç biraz daha formalite olmuş oluyor. O da Mardin'de yapılacak. Bu üç maçın sonunda da inşallah Portekiz'de Dünya Şampiyonası'nda ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğim. 2022 Türkiye şampiyonu, 2022 Avrupa şampiyonu olduk. Şimdi 2023 hedefimiz tabii ki Dünya şampiyonluğu. İnşallah 2023'te de Türkiye şampiyonu olduk. Şimdi amacımız Portekiz'de yapılacak. Bu iki maçtan sonra, bu ayaklardan sonra Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi, bayrağımızı ve İstiklal Marşımızı okutmak, en iyi şekilde temsil etmek. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bu süreçte iyi çalışıyoruz. Hakkını veriyoruz. İnşallah darısı dünya şampiyonluğuna diyelim. Bisiklet sporlarında herkes kilo düşüyor. Yani sadece bunu biz yapmıyoruz. Yani kimisi 2 kilo düşer, kimisi 5 kilo düşer, kimisi 7 kilo düşer. O sana kalmış bir şey. Yani normal zamanda biz hani atıyorum 65-66 kiloyken veya 67 kiloyken maç zamanında, maç programında 57 kiloya düşüyoruz. Tabii bunun için de bir süreç lazım. 2 hafta ya da 10 hafta, 8 hafta ya da 10 hafta gibi bir süreç. Bu 10 haftada işte kilonu düşüyorsun, iyi antrenman yapıyorsun, beslenmene dikkat ediyorsun, 57 kilo düşüyorsun. Tabii ki maçtan sonra hemen toparlanma evresi çok rahat oluyor. Çünkü ne yesen vücut tutuyor bunu. Hani kurumuş toprak gibi düşün. Suyu döktüğün zaman nasıl su hemen çekiyorsa bu da böyle bir şey.
Ama çok şükür iyiyiz. Yani illaki ister istemez bir bağışıklık sisteminde düşme vesaire olabilir. Zaten ben bunu hep söylüyorum. Normalde hani profesyonel yapılan hiçbir spor hani sağlıklı ya da işte, anladın mı, sağlık için değil. Yani bunu mesela normal bir vatandaşın, hani bizim gibi değil de normal haftada 3 gün 4 gün normal sporunu yapan, normal hani böyle hobi olarak yapan insanlar için sağlıklı. Ama biz şimdi bu işi profesyonel yapıyoruz. Haftanın 6 günü antrenman yapıyoruz. Yeri geliyor çift antrenman yapıyoruz. Yeri geliyor 3 antrenman yapıyoruz. Yeri geliyor tek antrenman yapıyoruz. Bununla tabii işle beraber ister istemez yoruyor. Ama çok şükür iyiyiz. Biz buna alıştık artık. Benim yaşıtım çok dövüşen arkadaşımız yok. Hani ben doğal olarak o insanlardan ve o arkadaşlarımızdan daha fazla çalışıyorum. Çünkü onlar daha gençler, daha dinamikler, daha aktifler. Ama ben hala iyi olduğuma inanıyorum ki hala da şampiyonum, hala daha iyiyim. Şöyle gelecek arkadaşlar tabii ki bu iş yatarak olmaz. Bu iş emek ister, bu iş özveri ister. İstediğin kadar iyi ol, istediğin kadar iyi dövüş, istediğin kadar teknik ol. Belli bir zamandan sonra bu işin hakkını vermezsen, çalışmazsan, yatarsan belki seni bir süre götürebilir ama bir süreden sonra asla ve kata, yani öyle bir durum yok. Bu iş çalışmadan yatarak yapılacak bir iş değil. Arkadaşlar çok çalışsınlar. Özellikle genç arkadaşlarımız şimdi hepsi sağ olsun geliyorlar, bize örnek alıyorlar. Çünkü senelerdir biz milli takımda temsil ettik bayrağımızı, milletimizi. Hani bizim maçlarımızı izlerken de keyif alıyorlar. Bize de özeniyorlar sağ olsunlar. Bazı sorular da soruyorlar. Ama bu işin aslı, bu işin hakkı özverili çalışmak. Çalışan herkes eminim ki bu sporda başarılı olacaktır. Bugün olmazsa bir dahaki sene olacaktır. Bir dahaki turnuvada olmazsa öbür turnuvada olacaktır. Ama inatla ve gerçekten özveriyle çalıştıktan sonra, bu işin hakkını verdikten sonra ben inanıyorum ki herkes <coughs> bir gün bu başarıyı sağlayacaktır.
Sol. Şimdi. Sol. Şimdi.